<laughs> Ağlamak istiyorum. Şans sürttü. Her yere geziyor kız kız bu çok cadı. Annem ya, ne yaptın sen ya? Kız bu sokakları çok sevdi. Ama nerelere gittiğini hiç bilmiyor. Ne olacak oğlum bu? Oğlum. Delikanlı, ne yaptın ne yaptın? Annem bu patiler ne olacak? <laughs> Allah'ım Allah'ım, siz bunu dışarıda görmelisiniz. Hop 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 diyor. Hop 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 diyor. <laughs> Şu Merki'yi gösterelim oğlum. Ay salak. Sersem tavuk. Ay. Merki'mize bakalım mı? Kapkara bir şey de gözükmüyor ya. Haşlıyorum bunu şimdi. Nasıl göstersem. Şöyle. Şöyle de tepsiye yağlı kağıdı koydum. Tereyağlayacağım onu. Bakalım yiyeceğiz. Evet. Hava güzel. Kaçak da burada bakıyor. Böcek. Pırasamız orada hazırlanıyor. Deli de kapıda. Veli'yi bekliyor. Ali, Ali'yi bekliyor pardon. Bu deli Ali'yi bekler. Ya şansı pataküte dövüyor. Serseri ya. Şevket Usta bize bir avuç pırasa getirmiş. Bolca su koydum ki çoğalsın diye. Acaba taşta falan da koysak mı ki çoğalsın? Yok yok bir şey demiyorum. Takipçilere şikayet ediyordum seni. Hele bir gidelim mi, ne yapıyor bakalım. Hey diyor. Ay, bacaklarım tutmadığı için öyle çok çıkmıyorum yukarı. Çağırınca gidiyorum mecburen. Bak bak bak. Deliye bak deli. Her yerde adım adım beni takip ediyor. Hiç kedim yoktu ya. Şevket Bey.
Efendim?
Şevket Bey neredeler?
Aşağıda.
Aa! Yukarıdan ses geldi, aşağıda mıymış? Ne yapıyorsunuz? Oho, dükkan aşağı harcı yormuşsunuz. Kumu batırdınız. Odayı görüyorsunuz değil mi? Burası bir ev oluyor. Şantiye alanında bir ev oluşturduk.
Kediler, kediler, kediler zirimbit atmış tam kumun üzerinde.
He, ne yapmışlar? İçinde hazine bırakmışlar mı?
Dağıt, dağıtmış, dağıtmış. He.
Hazine var mı içinde?
He, vardı.
Attın mı?
Gitti duvara.
Aa!
Şevket, Şevket, Şevket Usta'nın eline.
Anılarımızda kalacak her zaman. Allah'ım kalıcı bir şey.
Şevket Usta'nın ellerine.
<laughs> Ay. Aa, kaçak daha demin gösterdim size, sürtmeye çıkmış. Allah aşkına. Özgürlük böyle bir şey ya.
Hey, ben gidiyorum, burada işim var mı?
Saniyesinde değişiyor.
Çimento geçeceğim.
Bu Şevket Bey nerede ya? Aha, deliye bakın deliye. Takip ediyor bu deli beni. Şşt. Ne oluyor oğlum? Çekil bakayım, Şevket aşağıdaymış. Şevket Usta.
Neredesin ya sen? Meğerime buradaymış. Ay. Şevket Bey. Tuvaletimiz hayırlı olsun mu?
Hayır.
Sesin, sesin buradan geliyormuş. Ben yukarıdasın diye gittim. <laughs> Allah'ım ya Rabbim ya. Anam. Bir bilmeceye dönüştü tuvalet. O açıkta mı kalacak? O boru.
Nerede? Tabii. Nereye?
Hadi be.
Tabii canım. Burada görmüyor musun? Nerede açıkta duruyor.
Saçmalama Şevket Usta. Vallahi mı?
Ya nerede ya? Tuvaletin içinde de ki bu. Duvarda değil ki. Sana ne dedik? Aşağıda açıkta gözükecek bu dedik ya.
Tavandaki?
He? Bu da, bu da açıkta gözükecek.
Tavandaki de mi? Orayı betonla kaplayalım o zaman. Öyle şey olmaz ki dışını.
Betondan nasıl kaplayalım ki bunu beyefendi?
Ay böyle bir şey mi olur yepyeni tuvalette?
Evet.
Yok artık. Niye bu dışarıda duruyor?
Hangi dışarıda duruyor?
Yani niye açıkta bu böyle?
Hangi?
Bunlar.
Ne bileyim ben ustana soracağım. Duvara girler mi o? Duvara girmez ki zaten.
O zaman dışını kaplarız fayansla.
Abi!
Yok artık canım. Sanki.
Şimdi bu burada tamam bu. Yukarısının bir tane şey var. Burada parça kırılacak. Kafası geçmiyor çünkü.
E, rezervuar şeyi var değil mi? Taharet musluğu, rezervuar suyu var mı?
Ne? Aya.
Hayır, o taharet tamam da.
Evet.
Bir de şey, sifon.
Sifon da orada ya, iki tane ya. Biri tayyip, biri sifon.
Ha, ha tamam. Ee, bunu kapatacağız. Nasıl kapatacağız? Bu çok çirkin bir şey. Of.
Bu burada sadece şimdi burada kırıp şunu buradan koyacağız. Gene getirmedik şeyi. Yarın getiririz. Şurayı güzel koyacağız sadece. Burada bu iş kaldı. Bir de şapa atılacak yeniden.
Ha.
Eee?
<laughs> Seninki geldi koca göz. Bunun dışını fayansla kaplarız böyle çok çirkin böyle bir şey olamaz. Sen bir sakinle de.
Hayatı kapanmaz mı?
Bak deliye bakın bir deliye.
Ne yapalım? Düşen şey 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 yakalmış hesabı seneye kadar galiba. Şimdi aslında bunlar böyle olmaz. Nasıl olur değil mi? Tamam mı? Sarılayım bakın bu boruya.
Sarıl.
Sarıldım. Tamam. Bunlar bizim yaptığımıza göre buna nasıl koyacağız? Hala ben kafam bunu aklım sarmadı. Yukarıda da koyacağımız gene de sarmadı daha.
Bizim bu tuvalet şeyi deli burada olur. Şurada.
Hı.
Tamam mı? Şundan betondan on santim şu kadar çıktı mı? Şu kadar çıktı mı? Şöyle dümdüz. Dakikada getirsin, oturtursun asli tuvalete.
Şevket Usta, seninle şöyle bir şey yapalım mı?
Bak. Biz böyle yapıyoruz.
Bir gün bir bak bak beni bir dinle.
Ben ileri nasıl koyacağız dahi ben şaşırdım bak yapmıyorum daha.
Beni bir dinle. Bir dinle, anlamıyorsun.
Hı.
Gel seninle gidelim Balıkesir'e, alalım malzemeleri, malzemeleri gör, ona göre yap. Boşu boşuna niye yapıyorsun o zaman bilmiyorsan?
Niye yapıyorsun diyor. Sen ona göre uyguladın burada zaten döşeli.
Ona göre uyguladım değil ki.
Temelden döşeli bu.
Tamam da ya bir önceki de ustaydı, ona da dedim.
Bak temelden döşeli bu.
Aynı şey diyorum, malzemeleri alalım. Gör öyle yap. Ezbere yapıyoruz. Ben de ben müneccim değilim ki, ben tuvaleti kullanmasını bilirim. Montajını nereden bileyim?
Bak, bak o, bu tuvaletler zaten burada yok.
Ya yok da tamam, ben onu istiyorum, getireceğim. Asma tuvalet nasıl yok ben bilmiyorum yani. Nasıl bir yerde yaşıyoruz?
Gördün mü sen? Gördün mü? O kadar yeri gezdin. Var mıdır bunlardan? Yoktur.
Ya yok Allah'ım ya Rabbim, yok da evinizde de mi yok hiç kimsenin? Tam ilk.
Burada o, o tiplerde yok zaten.
Ya gidip alalım önce, alışveriş yapalım o zaman malzemeleri. Sen bunları bir gör. Bu iş böyle olmaz. Geldi bizim Recep Usta.
Yavaş ya.
Dedim ki pırasayı az getirmiş, suyu bol koydum. Acık içine taş da atayım mı dedim.
Parasıyı boş ver.
Çoğalsın diye.
Parası boş versen de.
<laughs> Tamam gidiyoruz.
Niye diyor bu gözükecek diyor. Bu bir.
O gözükür mü canım, öyle bir şey olur mu? Şeyde miyiz ya?
Aşağıdan geliyor diyorum ben de zaten temelden geliyor. Dün zaten ben bir şey aklım sarmadı.
Şevket Usta. Bak şimdi Şevket Usta. Duvar kırılmıyor diye onu öyle yapmıştır o. Ben anlamam bu işten. Bu taş duvar.
Ama o duvara, o duvara olmaz. Bunun içine olur, buna olmaz. Gömme giremezsin bunu.
Kıbleye mi dönelim tuvalete otururken? Kıble bu tarafı.
Nerede kıble?
Bu taraf. Bir hesabımız var.
Hesap hesap yok. Çevirebilirsin sağa sola oyna, oynatabilirsin.
Ha klozeti sağa sola çevireceğim banyonu, sırtımı dayadım yerde.
Taşı, taşı oynatabilirsin.
Böyle bir mantık olur mu?
E burada olur mu?
Niye olmuyor?
Taşı nasıl koyacak da adam içine koyacak, rezerve da koyacak. Bizde diyorum böyle olur diyorum. Şurada delik kalır, klozet alır var, onun üstüne oturtursun diyor.
Vallahi sizdeki tuvaleti gördüm bahçede o zaten Şevket Usta.
Zaten bak şöyle. Ha? Nerede ki?
Sizdeki tuvaleti gördüm bahçede o. Ben onu gördüm. Onun nasıl olduğunu biliyorum.
Nerede başladı?
Ama bahçede.
Yok canım sen de sen bana kendine göre konuşuyorsun ya.
<laughs>
Bu da tuvaleti buraya montaj edecek, buraya oturacak içine. Bu tuvaletin gideri nereye gidiyor bilmiyorum. Bunu aklım sarmıyor ben. Nereden çıkış onu bilmem.
Bu öyle istiyor.
E sen nasıl yapacaksın?
Öyle istiyor şimdi ona göre biz şimdi döşüyoruz ama bu tesadüfen kafadan bu.
Ben mest yapı pardon yapıyı arayıp
Ha, kafadan değil canım, bu böyle olacak.
Kafadan abi.
Yani başka türlü olmaz işte böyle.
Tamam öyle olacak, ben de biliyorum. Kardeşim tuvalet buna montaj olacak. Çıkışı pislik nereden akacak?
E alttan, alttan gider vurmayacağım buraya.
Nereye montaj olacak? Altta gider işte bir herif kenardan. Duvarın içinde olacak tuvalet montajlı. Bunun çıkışı nerede olduğunu bilmiyorum ben. Arkadan tuvalet çıkışının nerede olduğunu bilmiyorum.
ben YouTube'da bir açayım size bir tane otur tuvalet, tamam mı? Neyse arkadaşlar biz bir bakalım.
Bir evde.
Kapı varmış. Ramazan abi getirdi beni. Onları beklerken böyle evleri geziyoruz. Her yer yıkılmış. Baksanıza şunu gördüm onların evin dibinde. Çok güzel. Beşik. Böyle. Bak ayağı sallanıyor. Minicik.
Şey,
Her yer yıkılmış.
ben istiyorum o.
Tamam. Gölgeye ko- şeye koydum yağmur yağmasın diye ona.
Onu bir de boyayacağım.
Yok boyanmaz. Cilalayacaksın sadece. Şu evdeymiş kapı. Geldik. Sahibini bekliyoruz.
Burasını, burasını da satayım. Üç tane insanın bu.
Ha.
Bu göçük. Bura, bir de ora.
Üçünü birden mi satıyor?
Yok. Burasını sadece yüz bin lira istemiş.
Ha, bu yıkık yere yüz bin lira istiyormuş.
Hmm.
Arazi istiyor, içini istiyor yani. Burası da mı dahil ona?
Evet. Ha? Dahil.
Şurası dahil. Ha ha.
Dahil. Bak şurada işi var.
Sınır burada.
Aha, teli var burada. Telini burası çevirmiş.
Ha.
Teli diğer. Şu kıyıda tel var.
Evet.
Şurada. Buraya ait o.
Ama burası yeni yapılacak yani.
Bu çok şey ya. Eski.
Evet.
Eski bu tamir olacak gibi değil ya. Sizin şeye bakayım ben masraf. Aki, aki.
<laughs>
Vallahi aki.
Çoğu insan gitmiş. Bu mu sizin sınır?
Ha, şu, şura.
Ha yok, şu köşe. Ha. Orası başka.
Burası başka.
Bir sürü odunlar, her şeyleri bırakıp gitmiş insanlar. Her şey virane olmuş.
Çöpleri sıkıştırmayı asla unutmayan insanoğlu. Her yere. <laughs> Hiçbir zaman ihmal etmez çöp sıkıştırmayı. Benim evim çok güzel. Bu ne böyle, yarısı taş yarısı tuğla. <laughs> Burayı satmışlar, öyle diyorlar. Şurası biliyorsunuz. Dursun Bey için minibüse gittiğim yol. Bakın. Şunlara bakın. <laughs> Zahide ablanın. Allah'ım ya Rabbim bana verdi. Kapıları bulamadık, bunu bulduk. Küçücük süs kabakları. <laughs> Anam çok fena yağmur başladı. Şevket Usta iki dakika sonra der ki karnım acıktı, karnım acıktı. Gideyim de şu merkiyi fırına atayım. Benim deliye bakar mısınız? Peşimde geziyor kız. Kız bunu birisi alsa da sevse de evine koysa. Tipsiz. Odaya giriyor çaktırmadan sürekli. Kurban olayım, dibimden ayrılmıyor. İnsan istiyor. Ne yapsın? Aha, ceviz de verdiler bana. Islak, yaş yaş pardon, ıslak ıslak diyorum ya, yaş yaş. Şöyle arada at, atıştırıyorum. Çok güzel. Recep Usta. Çekme, ünlü olmak istemiyorum diyor. <laughs> Fırına koydum. Tereyağla karıştırdım. Öyle yapıyorlarmış. Ama ben üzerine birazcık da e, kaşar peyniri koyacağım. Karanlık. Çünkü çekim için de karanlık ortam ama nedeni elektrik yok bugün. Uyarı mesajı gelmişti. Şimdi hatırladım. dört beş saat olmayacak. Biz de böyle idare ediyoruz, koşuşturuyoruz. Kapıya baktım olmadı, gittik geldik falan. Kapıcı, kapıya bakmak için yani ev sahibi gelecek. Onu da gösterecek. Yukarıda çalışmalar devam ediyor. İstanbul'da deprem olmuş. Biz hissetmedik. Ee, yani zaten atla dışarıya, rahatlık burada. Çocuklarım hissetmiştir. Onlar da pek korkmazlar Allah'tan. Hani böyle panik bir halleri yoktur. Şükür. Biz iyiyiz. Çalışmaya devam ediyoruz. Doğanın hediyeleri. Çok tatlılar, miniş miniş. Dışarıda deli yine birilerine saldırıyor. Kız deli. Bakayım deli ne yapıyor?
Kim kime yapıyor? Deli kaçtı kaçtı kaçtı. Bak ah fena değil o. Kaçtı. Ya dolduruyorum dolduruyorum yiyorsunuz. Avlanmayı unutacaksınız ha. Aa, doldurmuyorum artık. Evet biraz uyuyun. Yağmurda güzel gider uyku hadi.
Şevket Bey.
Bay bay.
Ya imamın karı boşadığı zaman nereden geliyorsun sen? Niye bağırıp duruyorsun sen bana ya?
Bizim evde imam her gün karı boşuyor her saat.
Evet. Her gün boşuyor.
Her saat imamın karı boşamasına uygun.
Müsaitler.
Müsait değilim ben.
Hiçbir zaman hiçbir zaman mutlu mesut günümüz yok.
Var var.
Yok yok. Baksana her yerde gene kaymakları karıştırıyor Recep Bey. Allah'ım.
Şunu bıraksan ya.
Yemeğiniz hazır haberiniz olsun diye söyleyeyim dedim. Merkileri bitirelim de yarın gene merki toplayacağım da ben.
Çok fazlasın belki.
<laughs> Ben bilmem, Zahide abla biliyormuş yerini. Haydi görüşürüz.
Size bir
Güzel manzara göstereyim. Şans pert olmuş. Kaçaklı altına bakın. Ayam ayam. Anam. Yası tatlı uyuyorlarmış be. Hemen konuş. Bizde durumlar böyle.
Bak bak.
Merkiye bakın Merkiye. Şehir usulü yaptım.
Tereyağı. <laughs>
Kaşarı da koydum. Oh mis.
Hayır. Benim, senin elleri bağlayacağız, benim ayakları yiyeceğiz şimdi.
Of.
<laughs> Bize afiyet olsun.
Şevket Usta gelmiş. Niye gelmiş biliyor musunuz?
Isınmaya. <laughs>
Numara ısınmak falan değil. Çimento istiyor yine. Habire ekmek arası çimento yiyor ya. Allah'ım ya Rabbim ya.
Ne yapayım ya? Seviyorum ya. <laughs> Çimentayı.
Allah'ım de. Ne yapıyorsun diyorum. Duvar yedi, ben <laughs> yemedim diyor. Allah ya.
Duvarların çok çukurmuş ya. Düzgün olduğu için.
Ha, o belliydi zaten.
Hayır, düzgün olduğu için duvar yedi.
Ha düz.
Yani daha kötü olsaydı daha çok <laughs> yiyebilirdi.
<laughs> Işık da gelmedi.
Evet, ışık gelmedi.
Şarjımız az kaldı.
Ben de yandım.
Aa ne çabuk.
<laughs> Cehennem gibi bu ya.
<laughs> Misafir gelecekti. Çayı da demledim ha.
Vallahi.
E, gelecekler dedin ya.
Öyle gelmezler ki, biz içeriz. Vallahi yukarıdaki çocuğun gözünde şey var. Şey dedi ya, çay var demlese de. Sıkıştı. Recep Usta.
Yoruldu mu?
Bu dedi çeker de amma dedi.
Ay, <laughs> demledim gelsin çağır bari.
Cıvık, cıvık yapmış.
Ha.
Atıyorum abaşa şapır şapır.
İçine ilave etsenize bir şey. Ha, çimento mu yok? İlave etmeye.
Hayır.
Ne?
Hayır.
<laughs> Çoğalacak diye mi koy?
Ya çimento koyması lazım ya kum koyması lazım.
Ha.
Tamam mı?
O zaman da karıştırması lazım.
Kafam bozuldu, bıraktım geldim ben de.
<laughs> Hani acemiler yapar ya, hamur yoğururlar.
Ne yaparsın ya? Nasıl yaptım bu sefer diyor.
Un koyar, sert olur su koyar. Öyle. <laughs> Bir de bak.
Başka bir şey değil. Ben harcamaya yetiştiremiyorum. O da boyuna ilave ediyor. Ne zaman gideceğiz bilmem yani. Yassı olacak herhalde böyle gidişler.
Ay çok alem. Demek çayı mı içsek dedi, baktı sıkıştı.
<laughs> Vallahi bile ya. Böyle bir şey olamaz ya.
Ya ışığı yanık bıraktım.
<laughs> Yandı.
Üste basılı tut.
Yanık mı? Allah aşkına. Benim ne gibi ters mi?
Evet. Evet, ben deli miyim?
Benim de ters.
Bekliyorum ya.
Recep ağa.
<laughs>
E, karıştırınca gel.
Ne kadar bulanık gözüküyor.
E, Ceyran'a gelmiş. <laughs>
Gelmiş. Hay Allah'ım ya.
Oh. Oh, çok kötü ya.
Bu bilmeceyi çözebiliyor musunuz? Altının kafa nerede?
Kendi karanlık olmasana.
Ayaklar nerede?
Kendi karanlık olmasana. Heh.
Işık yok ki.
Tam siyah yerine
Koltuğa gelen yer.
az daha ters döndürsem olmaz. Hayır. Verdim.
Bak her şeye karışır dedim. Karıştırma sen dedi.
<laughs>
Karışma sen. Karıştırma sen dedi bana biraz önce. Ama karışıyor işte. Bak bak içine bakın içine. Patatesine bak. Altın. Neyse. <laughs> O dalmış derin uykulara.
Dünyadan bir haber. Enayi var ya burada.
Halçıyla duyayım mı? Bu güvetleri sıkıştıracak buraya.
Heh. Bu hatları mı? Hep işin kolayına.
Atları tabii canım.
Almış almış da buradan burayı çevirmiş de burayı kabloyu sokulmuş.
Hayır, niye
Hep o, hep
Ha, bu kadar.
buna bulayını yapıyor?
işin işin kolayını yapıyor.
Niye?
Aldı parayı, aldı parayı. Bu var ya çok fena, çok.
Ya ya.
Çok fenasın demiş Şevket Usta.
Niye buna kötü bir şey demeyeceksin ya? Bunları bak halçıyla sen sıkıştırma yapacak.
Demeyeceğim. Bak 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 bu atları rezil ettin, rezil ettin. <laughs> Bizi başından atacak en sonuna.
Poşet al.
Ana köşe bitti mi? Maşallah maşallah. Kız Şevket Usta.
Ne kız?
<laughs> Ay Allah, tavan mı kaldı? Bu tavana ne yapılıyor acaba?
Tavanı yapma diyor.
Aa.
Doğal kalsın diyor.
Onu bırak da şey, tavanın ışığı nerede burada?
Şunları cırmaklasın şunları.
Elini körü aha. Burada yanacak.
Niye?
İşte oraya çıkarmış
İşte öyle.
O, o şey
adam.
Ha, o dedi ki yani burası daha basit dedi galiba.
şey
Aa, tavanda değil ışık, öyle mi?
Aynen. Tavan da yukarıdan suyu alırdı ya.
Ay Allah'ım ya Rabbim, ustalarım çok böyle pratik fikirlere sahip benim.
Suyu alırdı ya, ondan göre yapmış adam akıllı yani.
He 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 Şevket Usta he.
Ben de ondanım ya. Onun için.
<laughs> Su alır.
Onu, onu koruyorum yani.
Su alacak binayı niye yapıyorsun sen ya?
Hayır, ben de onu koruyorum yani.
Değil mi? Su alırmış.
Aynen.
Yeni yaptırıyorum, elli yıllık almıyor, bu alacak.
Süper yapmış baksana, hiç çizgi dahi yok.
Taş bunları bir öyle şey olsa değil mi?
Ne?
Silecek bir şey olsa.
Sileceğim ben.
Ha?
Yarın gel de silebilirsin bunu.
<laughs> Elbezi verelim.
Şunu dır, dırmalıklı yerim, dırmalıklı.
Işıl ışıl parlıyorsun Recep Usta sen. Işık sana bir vuruyor. Aman Yeşilçam şeylerindeki gibisin ha.
Artistler gibi. Ha? Sadri Alışık gibi.
Evet, alışık alışık duruyorsun şurada yani. <laughs> Ay Şevket Usta'daki havalara bakın. Işık geldi ya, havaya girdi. Bu kadarcık mı harç var?
Sen kimsin? Ha.
Bu kadarcık.
E bu kadar vermiş de.
Ya bu kadar mı kardın kara kara?
O kadar, o kadar, o kadar yeter. Çok bile.
Anam odamın haline bakın.
Ne yaptınız ki?
Uhu, atıyor her yerimize. Ya plastik kapı.
Plastik mi? Ben görmedim burada bak.
Evet. <laughs> Plastik kapı.
Ne?
P- yeni yapılmış P V C.
Hmm.
O bu. Ağaç değil bana.
Telefonun çalıyor.
Kim bak bakalım?